Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle alt kısmındaki zülafamı hazırladım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Hemen zülafamızın içine alıyorum. Ve burada iki tane sinek kanadını yapıyorum. Evet, birincisini yaptım. Tekrar ikincisine başlıyorum. Evet, iki tane sinek kanadını yaptım ve arada dört tane zülafamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zülafamızı yaptık. Tekrar bir tane zülafamızın içine geri dönüyorum ve içine bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve pırpırın içine geri dönüyorum. Tekrar önceden yaptığı, yapmış olduğum pırpırın içine atıyorum. Ve üstteki ipimizi biraz bol bırakıyorum ve hemen pırpırımın diğerine geçiyorum. Evet, içine bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Ve burada bir tane daha sinek kanadını yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar ara zülafalarına dört tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ara zülafalarını yaptım. Tekrar zülafanın içine geri dönüyorum. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar içine döndüm. Tekrar diğer pırpırımıza atıyorum. Ve burada küçük bir yuva oluşturuyorum. Tekrar aşağı iniyoruz.
Tekrar burada bir tane daha sinek kanadını yaptık. Ve aynı şekilde dört tane ara zürafalarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ara zürafalarını yaptım. Tekrar baştaki zürafanın içine geri dönüyorum. Ve burada bir tane pırpır yaptık. Tekrar diğerine atıyorum. Ve tekrar burada küçük bir tane yuva, yuva yapıyorum. Ve burada bir tane daha sinek kanadımızı yapıyoruz ve alt kısmındaki modelimizi bitiriyoruz. Ve buradaki ipimizi kesiyoruz. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen diğer renk ipimi aldım ve baştaki yuvamıza iç atıyorum ve burada ipimizi sabitledim arkadaşlar. Ve içine altı tane pırpır yapacağım arkadaşlar aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve burada hemen ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar ve birkaç rengini de, de yaptıktan sonra göstereceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben diğer rengini de yaptım arkadaşlar. Modelimiz çıtı pıtı oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Renkleri de çok güzel uydu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.